Hadi herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne bekleyin bir.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Biz bugün sizlerle cezalı bir video. Aslında ceza sayılmaz. Şunlar görüyorsunuz: biber, salatalık, bu bir de sakız.
bir de e, şeyimiz var, sakızımız var.
Bir de domates.
Bunların yok.
Domates gösterdiler.
Bunların tadına bakacağız. Doğru bilsek bir ısırık alacağız.
Evet.
Bil, bilmesek
Sen de nefesi toplayalım mı?
bilmesek çok hiçbir şey yapmayacağız. Diğersine geçeceğiz. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi.
İlk başlama.
Arkadaşlar başladı. Döndük.
Bu kaç?
Ee, domat domates onlardan birini versene.
Al. Al.
Bu ne? Bu domates galiba yuvarlak bu.
Evet. Yuvarlak.
Hmm. Kokusu gelmiyor. Bu domates ya. Doğru mu?
Doğru.
Yaş.
Yes! Bundan bir ısırık alacağım. Ben burayı, biri burayı, biri de buraya alacak artık.
Olacak. Tuzlu mu?
Güzel ya.
Tamam hadi. Sıra bende.
Videoyu durdurdum ya. Arkadaşlar döndüm. Bir şey gene elime verin ya.
Bu ne?
Elime verin.
Bu ne?
Bu salatalık ya.
Aynen.
Evet. Şimdi
Doğru.
Şimdi kapa gözünü.
Bundan biri sırık. Domatesden arkadaşlar domatesden biri sırık, salatalıktan biri sırık aldık.
Kesin bunu çok kolay bilecek.
Zaten
Sıra biberde.
Biber zehir gibi.
ee, hangisini ya?
Sıra biberde.
Bekleyin bir. Daha hangisi? Belki sakızı verdiniz, ne biliyorsunuz? Hadi. Biber mi salatalık mı?
Al. Salatalık bitti.
Direkt bu belli biber.
Biber.
Evet
Şimdi aç.
Ben fazla büyük yemeyeceğim.
arkadaşlar doğru söyledi.
Arkadaşlar kesin acıdır.
Hayır ben tadına baktım, acı değil.
Ben bir su
Arkadaşlar şu an bir bir su getirip şey yapacağım. Arkadaşlar geldiler.
Arkadaşlar geldim. Şimdi bunu yemeden önce şeftali suyu getirdim. Şeftali.
Şeftali meyve suyu yani.
Hadi bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Aç. Acı değil. Bak acı değil. Çok mu acı?
Arkadaşlar acıymış.
Aa, çok acı.
Ama benle benle Beyza yedik. Benle Beyza yedik.
Nereden yediniz?
Ver.
Hı hı.
Ana!
Fazla bağırdığımız için özür dilerim arkadaşlar.
Ben.
Hiç acı değil mi? Sakızı da sakızı biliyoruz zaten ben. Ee, bunun tadını biliyoruz zaten.
Hadi sıra bende.
Herkes hazırlanın.
Sen bence bana görünüyor buradan. Sen görünüyor bana.
Şeftali suyu da güzeldi.
Salih burada, Veysel burada, ben burada.
Bir tane daha biber yiyeceğim.
Bu kaç?
Hangi? İki.
Bu kaç?
İki.
Ha, beş.
Üç.
Beş, gözlerini açın.
Beş mi?
Burnunu aç. Görmüyorsun değil.
Yok yok.
Bu kaç?
Hangisi? Dört.
Ya gözlerini yandan yapma. Dümdüz düz bak, düz. Kaçtı?
Dört, beş.
Dört beş.
Şunu kokla bakalım ne?
Bu mu? Biber.
Dur bir dakika. Arkadaş.
Bu kim ya?
Ya bu ne?
Bu mu?
Açmayın.
Domates.
Aynen.
Videoyu diyorsan başlatma.
Videoyu başlattım. Bu benim Veysel.
Arkadaşlar.
Bu arkadaşımız gözü bağlı Beyza ve şu arkadaşımız Salih.
Beyza ve biliyorlar beni zaten. Bu kaç?
O.
Üçümüz kuzeniz.
Dört.
Dur bir dakika.
Dört.
Beşti. Hadi. Bu ne?
Bu mu? Hani?
Alsana şunu.
Salatalık.
Ye.
Burasını sen buranın ağzına koydun mu?
Bir Hı hı. Isır şurayı. Sen de şurayı ısıracaksın. Şimdi değil ama. Şimdi gözlerini kapat tekrar. Dur ben kapatayım.
Kapadım.
Arkadaşlar üçümüz kuzeniz.
Arkadaşlar sıra.
Bu ne ya? Nerede?
Bekle, daha vermedim.
Dur ben ısırtacağım. Al kokla. Biber değildir değil mi?
Biber.
Aa, ısır.
Sana bir şey doldurak. Şey ağzım ağzıma.
Evet. De, bekle bekle biraz. Döküldü.
Yandı mı?
Yanmadı.
Arkadaşlar acı biraz biber dayanıyor zar zor.
Ama bana
Pardon. Görüntüyü bozdum için.
Arkadaşlar şimdi kapadık. Onu onu vermiştim.
domates değil mi?
Dur daha vermedim ya. Al.
Domates.
Hayır. Yanında bunu da vermiştik. Sen yere atıyordun.
Neyi?
Sakızı. Sen yere attın.
Gel at.
Ağzına atacağım onu da. Domatesi bildin ama sakızı bilmedin. Sakız sana yok. Ama hadi neyse. Seni kırmayalım. Sıra Veysel'de.
Evet sevdim.
Veysel hazır ol şimdiden.
Ama bunu takma.
Arkadaşlar ben bir... Arkadaşlar sıradaki kurbanımız.
Veysel.
Döndük de. Al şunu. Alsana. Al.
Bu bir domates.
Domates.
Isır. Dur orasını ben ısırmıştım.
Ama yedi bir tane.
Hı, ısıramadı bile ki. Domatesdir, ısır ısır. Isıramadı. Az kala ısırdığımız yeri ısırıyor. Isırdığımız yeri ısırıyor. Hadi ısır.
Al tam yok.
E, görmesine gerek yok.
Vallahi görünüyor.
Dur.
Bu kadar.
Beş.
Alsana şunu.
Biber.
Ay tohumlu ama.
Biber.
Tamam, tamam ye.
Tohumlu ama nasıl yiyecek?
Tüm biber. Tüm biberler tohumlu. Acı mı?
Oo! Baba bu nedir ya?
Ya biberin kokusu da geliyor.
İki salatalık.
Arkada. O burasını ısıracak. Hadi gözlerini kapa.
İki tane kalmış.
Hadi hadi.
Bekle, seçiyoruz hangisini vereceğimizi. Bunu al. Zaten bileceğim hemen.
Sakız.
Ye. Ama daha bir vermediğimiz bir şey var. Onu çıkar bence.
Salatalık.
Onu zaten bilirdin ondan. Hemen ağzına attım. Al şunu.
Ben yiyeceğim.
Al şunu. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Gelecek sefere görüşürüz. Video bit videoyu bitiriyoruz hadi. Gelecek sefere görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ya bir yana kaysan. İyi, gelecek sefere görüşürüz. İyi günler, iyi yayın. İyi, görüşürüz. Bay bay.